Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sizler soracak olursanız bizler de çok değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanları atması, sen kapılara bakması için Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün sizlerle arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz bir canlar sizlerde papatya topluyorum arkadaşlarım. Buyurun gelin sizler de papatya toplayalım izleyiciler. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarım papatyalarımız güzelce buralarda olmuş. Şöyle sizlere de bir göstereyim, belli olmuyor kameramızda. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, reklamlarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bize destek olun, paylaşın videolarımızı. Teşekkür ederim sizlere, şükranlarımı sunarım beni desteklediğiniz, izlediğiniz için. İşte öyle yani arkadaşlarım, şöyle yerlerinde böyle. Şimdi papatya toplamaya geldim ben buraya. Kendi bahçemiz arkadaşlarım burası da. Şöyle papatyalarımızı sırasıyla topluyorum arkadaşlar. Kışın bunların çayları iyi olur, papatya çayı. Marketlerden bile almaya iyi değil. Marketlerdekiler arkadaşlar bildiğiniz başka bir şeyler koyuyorlar üstlerine. Çay diye içtiriyorlar size. Hiç çay tadı falan gelmiyor papatyadan gelen çay tadı arkadaşlarım. Ben şu an sabah kalktım, kahvaltımızı falan yaptık. Şu anda ben naneli sakız yiyip çiğniyorum. O yüzden sesim biraz farklı çıkabilir. Lütfen kusura bakmayın. Hatta sakız atayım. Sizler de şöyle sohbet etme videolarımızı yine çekelim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Yemeklerinizi yediniz mi? Çaylarınızı, kahvelerinizi içtiniz mi? Arkadaşlarım bayramda artık geçti. Bayramların ne tadı kaldı ne tuzu. Önceden bayramlarda el öpmeye giderdik. Şimdi tabii büyük olduğum için gidemiyorum ben. Yaşım bu arada 15. Merak eden izleyicilerim oluyordu. Annem babam niye hiç videolarına çıkmıyor diye soran izleyiciler oluyor bazen arkadaşlarım. Annem babam ayrı. Ben de dedemgilin yanında kalıyorum. O yüzden çıkamıyorlar arkadaşlar. Size de buradan böyle bir açıklama yapayım dedim canlar. Şuraları da toplayacağım değerli izleyicilerim. Yılan falan bir çıkar diye korkuyorum da. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim. Gerçekten çok güzel arkadaşlarım buradakiler. Şöyle sizler toplayalım inşallah. Bayağı bir var çünkü papatyamız buralarda değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Şöyle çekseniz geliyor zaten de. Biraz ben şöyle kaplarıyla koyayım içerisine. Toplamayla uğraşmayayım. Denizde bunları çünkü ben ayırırım arkadaşlar. Bugün de biz bu arada Denizli'ye gidiyoruz. Size de söylemek istedim. Artık öyle işimiz bitti. Bayramlaştık, gezdik. Burada işimiz bittiği için artık Denizli'ye gidiyoruz arkadaşlarım. İnşallah artık yine sizlere Denizli'den devam edeceğim videolarıma. Burada arkadaşlar çekecek video var da Öyle çekemiyorum yani ben. Bayramda falan gelenleri çekecektim. Bazı gelenler istemedi. Bazı gelenler beni çek beni çek dedi. O yüzden çekmedim ben de arkadaşlar işte. O yüzden aman olsan dedim. İnşallah size sesim geliyordur buradan yani. İleride kaldı birazcık telefon da o yüzden söylüyorum. Papatyalar da bayağı güzelmiş gerçekten maşallah. Önceki senelerde hiç böyle papatya olmuyordu burada ya da biz tam bu zamanlarda gelmiyorduk arkadaşlar. O yüzden görmüyor olabiliriz. Ama bu sene var bayağı maşallah. Önce hiç buralardan biz papatya toplamıyorduk. Ama bu sene maşallah bayağı ot olduğu için temizler işleri diye bu sene buradan topluyoruz papatyamızı falan. Denizde içeceğiz inşallah bunların çaylarını. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Benim de içeride işim bitti. Halamla ablam dün gitti işte Denizli'ye akrabamızda. Halamın arkadaşıyla işte arkadaşlar. Biz dedemle kaldık. Ben de işte buraları geleyim, bunları toplayayım diye düşündüm. Bunları topluyorum. Şimdi zaten şöyle arkadaşlar parmaklarınız içerisine alıp şöyle çekiverince direkt kendileri geliyor gördüğünüz gibi. Toplamasının öyle zor bir şey yok. Hemen zor çıkmıyor. Hemen parmağınızı tutuyorsunuz, çekiyorsunuz, geliyor. Değerli kardeşlerim, değerli ablalarım. Bu üstündeki montu da soranlar olmuş. Bunu arkadaşlar ben kale içinde bir normal sokak satıcısından aldım şu üstündekine. Ama markalı bir şey, gerçekten çok güzel. Çok kişi de sordu yani, ben buradan söylemek istedim. Fiyatı kaç paraydı ya? 300 lira mıydı? 350 lira mıydı? 200 lira mıydı? Öyle bir şeydi işte. Yazın falan giymek içinmiş bu arkadaşlarım. Ben kışın da giyerim, yazın da giyerim. Fark etmez yani bana. Soğuk olmayan günlerde giyilebilir. Şöyle tamamen toplayayım ben bunları. Papatya zaten fazla değil arkadaşlarım. Yine bir eve yetecek kadar var burada. Çok şükürler, bin şükürler olsun Rabbime. Önceden bunlar da yoktu. Şimdi var. Köy yeri buralar işte arkadaşlarım. Bu damda 50, 60, 70 kaç senelik bilmiyorum. Benim merak eden izleyicilerim vardı. Ben aşçılık okuluna gidiyorum. Hangi okulda okuyorsun diye soranlar vardı. Onlar için söylemek istedim burada. Böyle tamamen toplayayım. Aralarda kalanlar arkadaşlar, aşağılarda kalanlar kalsın. Onlar da seneye bir daha toplarız. Seneye bir daha olsunlar oldukları yerde. Bu sene şimdi bunları böyle toplayayım ben. Kendimize yetecek kadar. Kışın çünkü arkadaşlar papatya fiyatları falan pahalanıyor iyice. 500, 600, 1000 lira kurutulmuş kilosu. Nasıl alalım? En iyisi böyle topluyoruz kendimiz. Kışın içeceğiz işte çaylarını. Biz zaten çok fazla papatya çayı içen birisi değiliz. Bir ay değiliz. O yüzden fazla ihtiyaç olmuyor bize. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim.
Abilerim, ablalarım. Sağ olun, var olun. Beni desteklediğiniz, izlediğiniz için. Bu aralar biraz izlenmelerimiz azaldı. Normal binler, 2000'ler, 3000'ler oluyordu. Bu aralar niyeyse 200'lere, 300'lere düştü. Niye böyle oldu bilmiyorum ben. Bayramdan dolayı mı böyle oldu? Beni sevmediniz mi? Vallahi arkadaşlarım çok üzülüyorum böyle izlenmelerim düşünce. Bol bol yorumlar yapalım, keşfete düşelim. Bazen yorumlarınızı cevaplayamıyorum arkadaşlarım, o yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Burada gerçekten hiç zaman yok. İnternette falan çok az kalmış. Bu videomu zaten denizde gidince yükleyeceğim can dostlarım. 1 GB mı ne internetim kalmış. O da zaten bitince kaç para? Üstüne para alıyorlar. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi bunların size biraz faydasını anlatayım. Ne faydalıdır olduğuna. Bu papatyaların arkadaşlarım mideye iyi geliyor. Bu mide ağrısına, kabızlığa iyi geliyor. Başka mesela çoğu şeye faydası oluyor işte arkadaşlar. Kışın hasta olduğunuzda falan içebilirsiniz. Alaçayın içine koyabilirsiniz. Normal çay içerken içine koyabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı yani. Dedemin işte bisikletinin tekeri patladı, o yüzden biz kaldık bugün. Halam gitti bir gün önceden. Ben zaten kalmak istiyordum arkadaşlar. Bu papatyaları falan toplamak istiyordum. Biz kaldık yani dedemle. Bugün gideceğiz inşallah akşama doğru. Az sonra da dedem gelir zaten bisikletini tamir ettirmiştir belki. Şu anda saat 10 mu 11 mi kaç olduğuna da bakmadım dışarı çıkarken. 10-11 civarlarında olması lazım. Öyle bir şeylerdi işte en son. Papatyalar da çiçeklerini döküp çekmişmiş neredeyse. İyi ki toplamaya gelmişim. Dün toplasam daha iyi olur da gece yağmur yağdı arkadaşlar. Çardağı falan doluyormuş işte, halam giderken halam söylemişti. Burada da dikkat etmeye çalışıyorum aralarına bir şey kaçmasın diye şunları. Bakın arkadaşlar çünkü bir sürü başka başka otlar var burada. En son sizlere de bir gösteririm can dostlarım. Şöyle toplarken gösteriyorum şu an sadece sizlere. Büyük olanlar toplamaya çalışıyorum aralarına. Küçük olanlar zaten fazla bir işe yaramaz. Arı falan var arkadaşlar aralarında. Ondan korkuyorum birazcık da. Arı sokar falan diye. İnşallah bir şey olmaz. Rabbim sen beni koru. Bismillahirrahmanirrahim. Çiçeklerimizi de güzelce topluyoruz. Bunları içeceğiz. Papatya çayı yapacağız. Bayağı bir torbanın yarısını topladım herhalde.
Ayağım altında eriklerim de varmış. Şunları da alayım da. Boş boşuna düşmüş olmasın. Bayağı büyükmüş çünkü. Büyükler var aralarında yani. Papatyaları da ben çok seviyorum. Demin size götürüp diksem olacaktı aslında. Uğraşamıyorum arkadaşlar. Bir de bunlar normal toprakta olmuyor bazen. O yüzden hiç gerek yok. Toplayıp ağırlık yapmam kendime. Buraya işte bahçemizde kalırsa tekrardan bir dahaki sene yine gelip toplarız. Rabbim izin verirse o günleri çıkarsak saniye sonra çıkacağımızı Rabbim bilir. Şöyle sizlere bir yaklaştırayım arkadaşlarım. İleride tripodum çekiyor beni. Şöyle gördüğünüz gibi. Sizlere de şöyle papatyalarımızı göstereyim değerli can dostlarım. Görüyor musunuz şu şekilde arkadaşlar? Sizleri nereye koyabilirim ben? Şöyle biraz daha yakına koyayım da beni görün yani. Şöyle iyi gibi. Değil mi arkadaşlarım? Keşke karşılıklı olarak direkt konuşabilsek. İyi olsan deseniz. Şöyle işte bunlardan topluyorum arkadaşlarım. Ben de büyüklerinden toplamaya çalışıyorum. Gayret ediyorum. Aralarına girmiş birazcık otları. Ama şu taraflarda falan dışarıda tamamen şunlardan topluyorum işte arkadaşlar çoğunlukla. Yukarıya doğru. Bir yerinde zili çalıyor. Okulun zili. Bizim burada arkadaşlar okul var da. Benim okulum bitti. Bazı kişilerin bitmişti. Bugün de günlerden pazartesi. Bunlar gerçekten ne kadar değişik bakın. Şöyle gördüğünüz gibi uçlarına çilek gibi tomurcukları var sanki. <laughs> Ben papatyayı çok severim, çileği çok severim, karpuzu çok severim, muzu çok severim. Benim sevmediğim şey yoktur arkadaşlar. Ben bir kelleyle işkembeyi sevmem, o kadar yani. Bir de yağlı eti sevmem. Öbür türlü her şeyi yerim yani. Bir de enginarı yemem. Onun haricinde her şeyi yerim yani. Kereviz de severim. Kereviz güzel olur ama bizim evdekiler yemiyor. Ben kendi başıma pişirip yiyorum kerevizi. Kerevizin tadı güzel oluyor yani. Kendi başıma yerim de arkadaşlar. Bir tabaktan fazlasını yemem yani. O kadar çok şey de yapmıyorum. Sadece şifası için yiyorum. Kerevizin de B vitaminine mi A vitaminine mi ne faydası vardı. O yüzden yiyorum onu da. Ben de D vitamini, hangi vitamin ya? B vitamini olması lazım, düşük çıktı bende. O yüzden yani balık falan da çok yiyorum ama niyeyse geçmedi bende o hastalık.
Şöyle uç taraflarındakileri de tamamen alıyorum. Az sonra içeri giderim artık. İşim bitti sayılır burada. Şöyle 2-3 daha toplayayım da üstlerindekileri sonra sizlere gidelim inşallah arkadaşlarım. Videomu da artık burada sonlandırayım. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomda sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli can dostlarım.